Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasayla yapılabilecek en lezzetli tariflerden birisiyle geldim. 6 ince dal pırasa kullanacağım. Hemen şöyle pırasaları doğramaya başlıyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. 2 tane orta boyda havuç rendeleyelim. Uygun bir tencerenin içerisine 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirelim. Hemen üzerine yemeklik doğramış olduğumuz bir orta boy kuru soğan ekledikten sonra soğanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Kavrulmuş olan soğanların üzerine rendelemiş olduğumuz havuçları ekleyelim. Havuçların rengi yağı çıkıncaya kadar ara ara karıştırarak pişmesini sağlayalım. 2 tane yeşil biber kullanacağım. Eğer varsa kırmızı kapya biber de kullanabilirsiniz. Hemen şöyle biberiyle birlikte de kavuruyorum. 1 çay bardağı domates sosu kullanacağım. Domates sosunuz yoksa 1 yemek kaşığı domates salçası da kullanabilirsiniz. Ara ara karıştırarak sebzelerin yumuşamasını sağladım. Şimdi üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. İncecik doğramış ve yıkamış olduğum pırasaları sebzelerin üzerine alıyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da karabiber ilavesini yaptıktan sonra baharatlarıyla birlikte pırasayı da kavuracağım. Pırasayı tarif ettiğim şekilde hazırlarsanız hem çok pratik hem de çok daha doyurucu oluyor. Bu şekilde güzelce pırasalarını kavrulmasını sağlıyorum.
Şimdi üzerine 1,5 su bardağı arpa şehriye ekleyeceğim. Arpa şehriye yerine makarna da kullanabilirsiniz. Güzel bir şekilde harmanlıyorum. Şehriyelerin üzerine bir parmak geçecek şekilde sıcak su ilavesini yapıyorum. Videoyu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorumlar kısmında yorumunuzu bırakır mısınız? Sizi sürekli takip ediyorum, ilk kez yorum yazıyorum diyen takipçilerim oluyor. İnanın çok mutlu oluyorum. Yorumunuzu gördüğüm anda geri dönmeye çalışıyorum. Şöyle güzelce suyunu da yerleştirdikten sonra kapağını kapatacağım ve demlenmeye alacağım. Bu şekilde suyunu tamamen çekmiş olması gerekiyor. Çok lezzetli ve çok doyurucu bir tarif. 5 dakika dinlendirdikten sonra hemen uygun bir servis tabağının içerisine alıyorum. Üzerinde bence olmazsa olmazı sarımsaklı yoğurt. Biraz da pul biber serpeceğim. Dilerseniz bu aşamada tereyağı da eritebilirsiniz üzerine. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.